Canlı yayın değil mi arkadaşlar? Evet, izleyelim ve dönelim.
İttifak yapmamızı teklif etmesi üzerine Bahçeli'ye verdiğim bir cevaptı. Ve o cevabı o günden sonra Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli ile olan ilişkileri onarmak için kullanıyor. Bunu anlayışla karşılıyorum. Ancak bu memleketin normalleşmeden anladığı iktidarıyla, muhalefetiyle birbiriyle diyalog kurabilen, sorunları konuşabilen, tartışabilen, birbirini ikna etmese de birbirine düşman gözüyle bakmayan ama mücadeleyi de eksik bırakmayan bir anlayışı takdir ediyor millet. Muhalefet muhalefet olmaktan çıktıktan sonra demokrasi demokrasi olmaktan çıkar. İşte bugün daha asgari ücrete zam yapmayacaklarını açıkladılar. Şimdi asgari ücrete zam yapmayacak bir iktidarla artık bu alanda yapılacak bir müzakere kalmadıysa yapılacak iş mücadeledir. 30 Haziran günü Kocaeli'nde yapılacak olan büyük emek mitinginde biz iktidara bu asgari ücrete zam yapmama noktasındaki tavrının cevabını vermek üzere sokaklarda, meydanlarda olacağız. Biz milletten muhalefet partisi olarak yetki ve sorumluluk aldık. Bizim Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir farkımız şu. Biz sandıkta muhalefet edeceğiz diye oy toplayıp, biz bu anlayışa karşıyız diye oy toplayıp araya bir daha sandık girmeden 180 derece taraf değiştirecek bir anlayış bizde yok. Bizden bunu bekleyen varsa boşuna beklemesin. Ama biz milletten kavga etmek için, seçilmiş Cumhurbaşkanı'na hakaret etmek için ya da siyasi muhataplarımızla sadece itişip kakışmak için de yetki almadık. Siyasetin gereği olgunluk içinde, nezaket içinde her bir lidere bize ne kadar kötü sözler söyleseler de onlara oy veren seçmenlerine saygımızdan hak ettiği, makamının hak ettiği saygıyı göstermeye devam edeceğiz. Ama milletin verdiği muhalefet sorumluluğundan bir adım geri atarsak zaten millet bize hakkını helal etmez. Halkın bizden beklediği onun hakkını savunmaktır. Ben Erdoğan'ın memleketinde unuttuğu çay üreticisinin de, Trakya'daki, Adana'daki, Osmaniye'deki, Konya'daki buğday üreticisinin de, Ordu'daki fındık üreticisinin de, Manisa'daki üzüm üreticisinin de, Antalya'daki güney sahillerimizdeki narenciye üreticisinin de sorununu dile getirmek, onun için mücadele etmek, gün geldiğinde önlerine düşmek, meydanlara çıkmak benim görevimdir. Bizim üslubumuzda Kavga yok. Bizim üslubumuzda hakaret yok, iftira yok ama bizim siyasetimiz en dirençli ve en etkili siyasettir. Bunu görmeye devam edecekler. Normalleşelim, muhalefet etmeyin diyorlarsa biz orada yokuz. Ama yumruğunuzu yeniden sıkacak mısınız diyorlarsa biz orada da yokuz. El sıkışmaya, selamlaşmaya, müzakereye de devam, mücadeleye de devam. Millet bizden bunu bekliyor.
Efendim, Sinan Ateş davasını takip edecek misiniz?
Tabii Sinan Ateş davasını takip edeceğiz. Bu konuda bir takım haberler vardı. O haberlerin ne olduğuna bakmaksızın biz orada olacağımızı söylemiştik. Ancak Sayın Bahçeli'nin dün davaya nasıl bir katılım gösterecekleri konusundaki tavrını da Türkiye'nin ihtiyaç duymadığı bir yüksek tansiyonu düşürmüş olması açısından son derece önemli buluyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'ni birçok yönden eleştiriyoruz. Ancak Sayın Bahçeli'nin dünkü açıklamalarında da hiç katılmadığım, çok şiddetli itiraz ettiğim noktalar var. Ancak davayı avukatlarıyla takip edeceklerini ve gerilimi arttırmayacaklarını söylemesini son derece önemli buluyorum. Benim Ayşe Ateş'e ve kızlarına sözüm var. Şartlar ne olursa olsun bir başka olağanüstü engel çıkmadığı takdirde o gün sabah yanlarında olacağım.
Sayın Özel, ben de şunu sormak istiyorum. Bugün aslında Kemal Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu'nun görüşeceği yönünde kulis bilgileri yansımıştı, basına yansımıştı. Biz de takip ettik. Ancak böyle bir görüşme olmadı. Dün Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları oldu. Dakikalar önce aslında Ekrem İmamoğlu Ankara'daydı, bir açıklama yaptı. Bir olay varmış gibi gösterilmesi Cumhuriyet Halk Partisi camiasını rahatsız ediyor dedi. Siz bu son zamanlarda gelen yorumlara ne diyeceksiniz?
Şimdi bu konuda da dün de ifade ettim, bir normalleşmeye ihtiyaç var. Partinin bir önceki genel başkanı mevcut genel başkanıyla görüşmüyorsa, konuşmuyorsa, yemek yemiyorsa bu kötü bir şeydir. Normali bizim yaptıklarımız. Yine kendisinin vaktiyle aday gösterdiği, Ankara ve İstanbul'u yıllar sonra kazanmış o büyük zaferin hem iki adayı hem de onlara aday gösteren genel başkan ömürleri boyunca birbirlerini bayramda seyranda aramıyorlarsa, her fırsatta birbirleriyle bir araya gelmiyorlarsa, ara ara yemek yemiyorlarsa bu anormal bir durumdur. Ben dün akşam yenen yemekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Önümüzdeki haftalarda tahmin ediyorum yemek yenecek. İşte bugün için bir tarih verilmişti ama onlar doğrulanmayan kulis bilgileriydi zaten. Sayın Ekrem İmamoğlu da beni aramıştı. Öyle bir yemek tarihi kararlaştırmadık ama bir yemek yeme isteğimizi dile getirdik diye ifade etmişti. O yemek mutlaka yenecek, yeneceğini görüyoruz açıklamalardan. Ondan da büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Bu cuma akşamı eğer bir aksilik olmazsa birlikte İstanbul'da bir nikah şahitliğimiz var. Daha doğrusu benim nikah şahidi olduğum bir nikahta Sayın İmamoğlu nikahı kıyacak. Sonrasında da biz Sayın İmamoğlu ile bir araya gelip bir yemek yiyeceğiz. Bunlar kadar normal bir şey yok. Gün geldiğinde ümit ederim bir gün dördümüz birden oturur yemek yeriz. O yüzden bu yenilen yemeklerden kimse rahatsızlık duymasın. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin en büyük, en güçlü, birbirini en çok seven ailesidir. Ufak tefek sorunlar yaşandığında bir pireyi deve yapmayı çok seven bir gündemi var Türkiye siyasetinin. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde işler çok yolunda gitmektedir. Tüm ilişkiler son derece sağlıklı ilerlemektedir. Ben de bunun bu seyire kavuşmuş olmasından büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Efendim Bakan Işıkhan da açıklama yaptı. Asgari ücrete zam yapılmayacak dedi.
Buna ilişkin şunu söylüyorum. Asgari ücrete zam yapmamak vicdansızlıktır, insafsızlıktır. Geçen sene o istediğiniz bu insanlara şunu söylüyordunuz. Gerekirse asgari ücrete yılda 4 kez zammı düşünmeliyiz diyordunuz. Mart'ta, Temmuz'da, Ekim'de ve Aralık'ta. Günde 4 zammı söylüyordunuz. Ne için? Oy almak için. Şimdi oyu aldınız, vatandaşla işiniz kalmadı. Asgari ücret erimiş gitmiş, zam yapmayacağız diyorsunuz. Senede bir kere zam yapacağız diyorsunuz. Şu ana kadar asgari ücret %28 eridi. Gıda fiyatları karşısında %45 eridi. Bir 6 ay daha gittiğinde geçen sene asgari ücret verildiğinden yarısı kadar bile alım gücüne sahip olmayacak. Bu yüzden buradan bir kez daha söylüyorum. Akıllarını başlarına alsınlar. Asgari ücrete zam yapmamak hangi siyasi görüşten olursa olsun tüm asgari ücretlilere ve maaşları asgari ücrete göre ayarlanan, ki Türkiye'deki maaşların ayarlanma sistemi otomatikman asgari ücrete gelen zam bir gösterge oluyor. Tüm emekçilere büyük bir saygısızlıktır, büyük bir hürmetsizliktir. Bu kararlarından geri dönsünler. Biz buna karşı en sert tepkimizi 30 Haziran Kocaeli Gebze mitinginde göstereceğiz. Meclis zemininde göstereceğiz. Bundan sonra emekçiler haklarını savunmak için ne yapıyorlarsa yanlarındayız. Onların haklarını onlarla birlikte savunacağız. Asgari ücrete zam yapılmaması bu iktidarın bu ülkenin insanlarına yapabileceği en büyük kötülüktür. Sağ olun.